Aa, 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 aha. Nehir.
Perihan teyzeciğim, haber vermeden geldim ama size bir özür borcum vardı. Öyle kalktım geleyim dedim ben de.
Evet Nehir'cim ama ben sana çok kırgınım. Hadi gel bunları aşağıda konuşalım bakalım. Al kızım.
Tamam.
Gel. Gel bakalım.
Bunu Sultan'a getirdim. Ben vermek istiyorum. Burada kalsın.
Ay çok da güzelmiş frezyalar. Oh.
Bu sizin için.
Nedir o?
Sizi çok kırdığımı biliyorum Perihan teyzeciğim. Beni affedin hediyesi.
Evet, gerçekten de çok kırıldım sana Nehir. Yani sultanın başına o kadar çok şey geldi. Sen sadece birkaç kere telefon ettin.
Evet haklısınız da biliyorsunuz. Çok zor zamanlar geçirdim ben de. Beni anlayacağınızı biliyorum.
Nehir'cim, bu zor günlerde de insanın gözü sevdiklerini arıyor değil mi?
Ama siz ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz.
Biliyorum, biliyorum.
Buyurun. En sevdiğiniz tasarımcının sınırlı sayıda ürettiği çanta. İtalya'dan sipariş ettim. Dün elime geçince hemen de getireyim dedim.
Şahane. Bayıldım buna Nehir. Of, çok güzel. <laughs> Çok teşekkür ederim ama gerçekten hiç gerek yoktu buna.
Rica ederim, ne demek?
Arkadaşlar sizi buraya topladım ama üzerinizde telefon yok değil mi? Hayır. Yok, hayır. Beyler, büyük patron ortaya çıkmaya karar verdi. Şu an İstanbul'da. Benimle irtibatı kesti. Ama kendisi ortaya çıktığı zaman ne olacağını biliyorsunuz değil mi?
İyi de Tahsin, sen kontrolü iyice kaybettin.
Oğlun Kerem'in emniyete teslim ettiği arkadaşlarımız kendilerini korumak için tek tek dökülüyorlar.
Evet biliyorum. Biliyorum.
Peki arkadaşlar, büyük patronun istediği parçalarla ilgili bir iz var mı? Yok. Ya arkadaşlar bu nasıl iştir ya, Allah kahretsin. Her tarafın altını üstüne getirdik. Üç beş parça bir eşyayı mı bulamıyoruz arkadaşlar? Bu ne biçim iştir ya?
Tahsin, ben bu işte yokum. Benden bağlantılarını da çekebilirsin, korumalarını da çekebilirsin.
Evet ben de. Baksana hem büyük patron hem de emniyet güçleri üstümüze üstümüze geliyor.
Benim korkaklarla işim yok. Defolun buradan, ikiniz de. Beyler, aranızda korkan, bu işten vazgeçmek, çekilmek isteyen varsa şimdi hemen söylesin. İyi, güzel. Beyler, bundan böyle bütün güçlerimizi ortaya koyacağız. Ve Bülent Bey'in istediği o eşyaları ondan önce biz bulacağız.
Peki bulunca ne olacak?
Savaş başladı artık arkadaşlar. Bundan sonra Bülent'e değil kendimize çalışacağız. Parçaları bulacağız. Evet ve onları Bülent'e karşı kullanacağım. Ama unutmamamız gereken bir şey var. Hepimiz aynı gemideyiz. Kendimize ve gemiye zarar vermeden onu gemiden atacağız.
İşte şimdi tanıdığımız Tahsin geri döndü. Biz gidelim o zaman.
Buyurun, kolay gelsin.
Tahsin, iyi de bu söylediklerin hiç hayra alamet şeyler değil.
Biliyorum. Kerem öğrenmiş.
Ali mi konuştu acaba?
Kolay gelsin Yalçın.
Hoş geldiniz amirim. Kusura bakmayın ben...
Kaptırmışsın kendini yine.
Evet. Buyurun oturun amirim.
Tahsin Korkmazer'in etrafında ona bağlı adamlardan oluşan etten bir duvar var. Bu duvarı yavaş yavaş yıkıyoruz. Bu soru işareti olan adamların bilgileri henüz elimde değil. Ama ulaşmam an meselesi. İşin ilginçleşmeye başladığı yer de burası. Sizin de daha önceden söylediğiniz gibi tepeye tırmanmaya başladıkça merdivenler tek tek çöküyor. Bu ağın hepsi bir kişiye bağlı. O kişi her kimse elimizdeki adamların sorgularından hiçbir şey çıkmadı. Bu ismi vermemek için canlarını bile vermeye razılar.
Ben senin başaracağına inanıyorum Yalçın. Ama sen yine de çok dikkatli ol. Yaratacağımız depremin etkisi çok büyük olacak.
Tamam amirim. Dikkatli ve sabırlı bir şekilde ilerleyeceğim.
Sen de biraz dinlen. Bir gelişme olursa beni de hemen haberdar et.
Tamam amirim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.